Değil. İşimi seviyorum. Tüm gün oturabilirim ya da katanaya bir şey öğrenebilirim. Ninja kaplumbağası gibi olacağım. İyi günler, sizi muayeneye geldim. Önce çantada ne olduğunu gösterin. Hayır, böyle doktorlara ihtiyacımız yok. O yüzden gidin. Yine de muayene etmem gerekiyor. Tamam, eğer beni hapishaneye bırakmıyorsanız sizi kontrol etmem gerekecek. Bu lavmanla. Pantolonunuzu çıkarın. Hayır, mahkumu kontrol etseniz iyi olur. Hasta gibi görünüyor. İşte burada, bakın ona. Ne? Aa, evet, karnım çok ağrıyor. Görünüşe göre gerçekten hasta, sizi rahatsız etmeyeceğim. Lavman kişiseldir. Bak Andy, sana dostunu getirdim. Umarım hiçbir şeyi karıştırmamışımdır. Nasıl peki? Bu senin arkadaşın değil mi? Dostum mu? Hayır, bu bir kedi. Arkadaşım bu değil. Tamam, sanırım biraz karıştırdım. Ama endişelenme, tekrar geleceğim. Geleceksin ama şimdi gitmelisin. Kedilere alerjim var. Korkma, tam gereken ilaca sahip bir şırıngam var. Şimdi sana bir iğne yapacağım ve hiçbir alerji korkutamaz bizi. İğneye gerek yok. Kediyi takip et. Yoksa şimdi bizi ele verecek. Ben başımın çaresine bakarım. Şimdi lezzetli bir öğle yemeğim olacak. Bu kedi nereden geldi? Binaya nasıl girdi? Sorun değil. Kedicik, üzgünüm ama seni kovmam gerekecek. Git buradan. Ay ay, sanırım fark edildik. Polis hanım uyanmadan önce gitmeliyiz. Önemli olan bir dahaki sefere kostümümü değiştirmem. Merhaba, temizlemeye geldim. Bırakın geçeyim. Hayır, önce sizi iyice aramam gerekiyor. Belki kendinize tehlikeli ve yasa dışı bir şeyi taşıyacaksınız. Ben sadece temizlikçiyim. Çikolata ister misiniz? Bende var. Vay be, çok teşekkür ederim ama çikolatanın benim işimden daha önemli olduğunu düşünmeyin bile. Kovanın içinde ne olduğunu gösterin. Kovada mı? Orada hiçbir şey yok. Kahvesini yapacağım kesinlikle. Ne istiyorsunuz ya? Sizin gibi 10 tane evim var. O yüzden beni temizlemekten alıkoymayın. Neler oluyor? Pekala, gidin. En azından daha temiz olacak. Andy, arkadaşını getirdim. Üçünü de buldum. Üçünü de. Ama o sadece bir tane. Olamaz. 3 tane Japon balığı buldum. Balık mı? Kim balığa dostum diye bir isim verir ki? Bu o değil dostum. Sessiz ol, polis geliyor. Balıkları sakla. Gizlemek mi? Onlara ne yapacağım? Onları nereye götüreyim? Ne? Kesinlikle tuvalet. Orada su var. Bu da balıkların güvende olacağını anlamına geliyor. Umarım hiçbir şey şüphelemez.
Neler oluyor? Neden tüm su yerde? Neden buraya geldiniz? Benim tuvalete gitmem gerek. Ay, o zaman burayı hemen terk ediyoruz. Umarım Jane dostumu bulabilir. Onsuz kendimi çok kötü hissediyorum. Köpeğimi çok özledim. Umarım iyidir. Merhaba, benim adım Jerry. Ben de tekniği kontrol etmeye geldim. İşte çantam, kontrol edin. Her şey yolunda görünüyor. Sizi içeri alabilirim. Geçin. Yine de dur. Öncelikle sandalyeye bakabilir misiniz? Kırıldı. Oturamıyorum bile. Sandalye mi? Evet, oluyor böyle şeyler. Çok kolay. Sade bant gerekiyor. Bant mı? Evet. Geçin. Yine en ucuz ustanı çağırdılar. İçeri gelin. Burada ışıkla bir sorunumuz var. Bu ampulü takabilir misiniz lütfen? Tabii, bu benim için basit bir şey.
Okay.
Şimdi Andy'ye ulaşmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Tabii ya. Bunu yapmak için tek yapmam gereken duvara kocaman bir delik açmak. Sanırım bir çekiç bana yardımcı olacak. Evet, hapishanedeki duvarlar diğerlerinden daha sağlam. Ama sorun değil, hala matkapım var. Bu da ne ya? Görünüşe göre aşırı önlemlere başvurmamız gerekecek. Şimdi kesinlikle işe yarayacak. Orada neler oluyor? Merak etmeyin, sadece ampul takmam gerekiyor. Sonunda Andy dostunu görecek. Arkadaşım nerede? Kesinlikle böyle bir deliğe sığamayacak. Ne? O bir sıçan.
What?
Neler oldu? Duvardan fare geliyor mu?
Uh-oh!
Çok geç olmadan gitmeliyim. İyi akşamlar. Tehlikeli bir suçluyu yakaladım. Bu hırsız gelincik. Onu kapatmalıyız. Vay be, uzun zamandır herkes onu yakalamaya çalıştı.
Okay.
İçeri gelin, mahpus orada. Muzum nerede? Ne oluyor orada? Jane, dostumu mu getirdin? Evet, işte burada. Arkadaşını gördüğüne sevindin mi? Arkadaşım mı? Ama bu gelincik. Onlar ürpetici. Bu benim dostum değil. Bundan bıktım artık. Zavallı ben, zavallı küçük hayvanlar.
What?
Pekala, burada neler oluyor? Bir dakika. Sen polis değilsin. Size gereken önlemleri uygulamak zorundayım.
Hey, silahları nerede? Bu gelincik işinin ustası galiba. Bu ne? Bu çirkin. Gitmeliyiz. Özür dileriz ama zamanımız yok. Kıpırdamayın. Yine de size yetişeceğim. Hayır, yakalayamazsın. İzin vermeyeceğim. Biliyor musun ne var? Bunun için seni beslemeyeceğim. İşte muz. Tüm gün bunu yiyeceksin. Afiyet olsun. Bırakın geçeyim. Mahkuma yiyecek getirdim. Umarım içeride hayvan yoktur. Çünkü son zamanlarda birisi gelincik getirmişti. Siz ne diyorsunuz? Yiyecekler hayvan nasıl olabilir? Bu yanlış. Aynen. Kendime kanat alabilir miyim? Çok açım. Tabii ki. Afiyet olsun. Teşekkürler. Sonunda ben de düzgün bir şekilde yiyebilirim.
What?
Tamam. Tüyler nereden? Sanırım anladım. Andy, benim Jane. Dostunu getirdim. Gerçekten mi? Sonunda beklemekten bıktım artık. 12 saat boyunca takip ettim. Ne kadar hızlı ve çevik arkadaşım var. Bu benim dostum değil. Bu bir tavşan. Ya benimki? Sessiz ol, polis geliyor. Her şeyi anladım. Bu yine sizsiniz ve yine hayvanlarla. Ne? Hangi hayvanlar? Kapağın altında. Ne? Hayır. Orada kimse yok. Kanıtlayamazsınız. Olamaz. İçinde kesinlikle bir hayvan var. Dün kendim gördüm. Görüyor musunuz? Kimse yok. Size öyle gelmiştir. Öyle mi? Hayır. Onu bulacağım. Onu bir yerlere sakladığını biliyorum. Neyi kastediyorsunuz? Ben hiçbir şey görmedim. Sadece beslendim. Ne kadar iyi bir tavşan. Şapkanın altına atlayabildi. Kıpırdamayın. Nereye gidiyorsunuz?
No!
Anlarsınız işte ben Andy'nin görmeye geldim ve onun eşiyim. Küçük bir çocuğumuz var. Girebilir miyim?
Wow!
Sadece bebek babasını çok özledi. Bebek mi? Tabii gelin. Andy ailesi hakkında hiçbir şey söylemedi. Andy merhaba, yine benim. Ve sanırım bu sefer arkadaşını getirdim. Neden ilk başta dostum bir köpek olduğunu söylemedin? Dostum, sonunda sen benimsin. Nasıl da özledim seni. Onu buraya ver. Şimdi şişman, bu yüzden parmaklardan geçmiyor. Ay yakala onu, kaçıyor. Sosislere bayılırım. Yine ne oldu? Polis neden hayvanat bahçesine dönüştü? Hey köpek, nereye gidiyorsun? Aa, öldürüyorlar, yardım, saldırıya uğradım. Bu Andy'yi serbest bırakmak için bir şans gibi. Anahtarlar da tam burada.
Beni dışarı çıkabilir misin? Evet, şimdi özgür olacaksın. Sadece ihtiyacım olan anahtarı bulmak.
Oh no!
Sanırım bu hayvanı nasıl sakinleştireceğimi biliyorum. Sos ister misin? İstediğini biliyordum. Şimdi gidelim. Sen de hapse gireceksin. Vay vay, burada ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey, sadece duruyorum. Dostum, artık sahibinin yanında olacaksın. Belki birlikte oturmanız gerekecek. Yaşasın dostum, sonunda birlikteyiz. Ben de eve gidebilirim. Hayır, son zamanlarda hapishaneyi hayvanat bahçesine dönüştürmeyi başardım. Bunun için de biraz hapse girmen iyi olur. Şimdi kesinlikle üzülmeyeceksiniz. Ben de yemeğe gidiyorum. Ama birlikteyiz bari. Küçük bir yumurta aldığım için ne kadar şanslıyım. Yumurta neden bu kadar büyük? Ah, korkunç. Görünüşe göre Vita çok şanssız. Gülmeyi bırak. Hadi Casey yumurtanı ye. Hayır Alex, sen ye. Yumurtayı sallayalım. Isırmaya çalışacağım. İşe yaramıyor.
Okay.
Tamam ya. Olmadı işte. Biliyor musun? Senin için bir şeyler var. Al şunu. Teşekkürler Casey. Pekala, hadi bakalım. Oh hayır, hayır. No, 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 please. Ah, ne iğrenç bir şey. Kocaman bir yumurta zarısı. Ay, şimdi kusacağım. Yüzün berbat Alex. Hadi yumurtanı ye Casey. Kolay. Bakın elimde ne var? Ne var? Öncelikle her şeyi hazırlamalıyız. Kırıyoruz. Ve kızartıyoruz. İşte harika yumurta hazır. Vay canına. Yemek zamanı. Ne kadar lezzetli. Bitti. Şimdi senin sıran Vita. Hayır. İçeride ne var? Tamam, burada ciddi önlemlere ihtiyacımız var. Ay ay.
Vay canına. Burada kocaman bir şey gerekiyor. Ne yapmaya planlıyor? Aa, korun. Ay. Bakın içeride ne var? Aa, dikkatli ol. Vay canına. Ne kadar bir şey var. Leziz. Harika. Bir de en azından birazcık paylaş lütfen. Pekala alın. Öyle olsun. Harika. Çok tatlı. Çok tatlı. Vay canına, ne kadar güzel bir mısır gevreğim var. Bu inanılmaz, bu çok büyük. Şanssız görünüyorsun Vita. Hey, gülebildiğiniz kadar gülün. Ha, çok hoş ses çıkarıyor. Ne? Sadece bir tane mi? Tamam, hala sütüm var. Bir damla mı? Of. Ne talihsizlik. Zavallı Vita. Hadi mısır gevreğini ye Alex. Ya seve seve. Harika. Oh oh oh. Şimdi sütle içelim. Evet. Çok güzel görünüyor. Şimdi hepsi aynı anda. Evet, çok güzel. Çok artık iştah sizi yemiyor. Bilmiyorum, harikaydı. Casey, şimdi senin sıran.
All right, all right,
Nasıl bu kadar çok süt içeceğim? Bir fikrim var. Kuru kahvaltıyı kovaya döküyoruz. Evet. Casey'nin ne kadar çok yemeği var. Vay be, mısır gevreği yağmuru. Yakala, yakala, mısır gevreğini yakala. Şimdi süt ekleyeceğim. Harika görünüyor. Tamam, yemek zamanı.
Nom, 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 nom.
Bu inanılmaz derecede iştah açıcı. Aynen.
Nom, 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 nom.
Bunların hepsini ne kadar süre yiyeceğini merak ediyorum. Bak ne kadar komik saçlarım var.
Of, sonunda her şeyi yedim. Aa, ne oldu, ne oldu? Görünüşe göre birileri doymuş. Aa, kendimi iyi hissetmiyorum. Ne tatlı bir pasta. Vay canına, ne kadar lezzetli ve harika bir pasta. Evet, bak Casey'nin elinde ne var? Vay canına. Ne kadar harika bir pastam var.
What? Oh.
Aa, Alex, ne kadar küçük bir kekin var.
Loser.
Gülün gülün. Ben pastamı yiyeceğim.
Oh baby.
Hatta bıçaklı bir çatalım bile var. Evet, çok gerekiyor. Evet, deneyelim. Evet, ne kadar lezzetli. Bence bir tane daha yiyebilirim. Bu çok lezzetliydi. Hadi Vita, sıra sende. Bana uzun süre yalvarmana gerek yok. Başlıyorum. Ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Ay, ne kadar özensiz bir şekilde yiyor. Hepsini yemek istiyorum. Duramıyorum resmen. Her tarafın mavi boya içinde. Hey, neden gülüyorsunuz? Pastanı ye Casey. Ya seve seve. Buna bakamam. Iy, özensiz. Nefis. Yüzlerinde ne oldu? Ne oluyor? Hayır. Aa! Kendi pastası onu ezdi. Yok ya, kurtuldum. Ay. Tamam, bunu da yiyebilirim. Ben de biraz deneyeceğim. Vay canına, burayı sevdim. Yemeği ilk açmak istiyorum. Vay be, Kinder sürpriz. Sende ne var? Bakalım. Bende de aynı şey. Ne kadar tuhaf. Aynen. Bu bir şekilde şüpheli bir şey. Bir şeyden memnunum. İkimiz de şanslıyız. Çikolataya bayılırım. Bence bu en iyi tatlı. Ambalajı nereye attığına dikkat et Suzy. Bana geliyorlar. Kusura bakma, yemeğime fazla kapıldım. Denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, içinde şeker var. İşte bu. Onları hemen ağzıma dökmeliyim. Tanrım, bu ne kadar lezzetli. Çikolatayla çikolatanın mükemmel kombinasyonu. Ben takviye istiyorum. Vay canına. Bu yumurtada jelibon var. Hoşuma gitti.
Her seferinde yeni bir hoş sürpriz. Umarım burada da iyi olur. Bakalım. Şimdilik zevk almaktan beni rahatsız etme. Vay canına, çikolatalı şeker. İşte bu. Çok iyi. Her seferinde daha keyifli sürprizler var. Neden bakıyorsun? Tamam, haklısın. Bunu yapmanın zamanı geldi. Iy, ne? Bu ne böyle? Gerçekçi yumurta mı? Böyle bir şey beklemiyordum. Sence hepsi bu mu? Hayır, sonuna kadar ye. Umarım burada başka bir şey vardır. Bunu tekrar yaşamak istemezdim. Aa, hayır, yine. İğrenç. Yumurtalardan nefret ederim. Her şey çok açık. Birisi büyük ölçüde şanssızmış. Bak, bende yeni şekerler var. Gerçekten çok havalı. Bu arada aklıma bir şey geldi. Onları atabilirim ve ağzımla yakalayabilirim. Bana da versene. Ay, ne kadar acı verici. Sadece hayır diyebilirdin. Benimle dalga geçmeyi bırak, bu komik değil. Sanırım sizden nasıl intikam alacağımı biliyorum. Ona gerçek bir yumurta koymam gerekiyor. Gözlerindeki kıskançlığı görebiliyorum. Artık kabullenmelisin. Aha, bu ne böyle? Bu hiç çikolata gibi değil. Iy, iğrenç. Bunu sen yaptığını biliyorum. Neden bana tükürdün Suzy? Hepsi bu kadar değil. Tadına bak. Biliyor musun ne var? Sorun değil. Benim parlak bir planım var. Bence bu kıyafet bana çok yakışıyor. Ne planladığını anlamıyorum. Ben lezzetli yumurtalar yapacağım. Beni hala kıskanacaksın. Ah, evet, ne kadar güzel kokusu var. Git buradan Suzy, sana vermeyeceğim. Bu kadar iyi yemek yapabildiğini bilmiyordum. Ama korkarım ki yemeğini asla tadamayacaksın. Buna engel olacağım. Ne yapıyorsun Suzy? Hayır, omlet yüzüme doğru düştü. İşte yeni yemekler geldi. Hadi bakalım kim başlayacak? Evet, ben olacağım. Aa, vay canına, kola. Şanslısın, bakalım bende ne var? Yine kola var, harika. Sanırım bu şişelerden biri çikolatalı. Ne kadar tuhaf, açamıyorum. Aa, belki dişlerimle başarabilirim. Vay be, çikolata, şanslıyım. Harika. Belki bende de çikolata var. Hayır, bu sıradan bir kola. Ama daha az lezzetli olmadı. Acaba şişemin içinde ne var? Gerçekten boş mu? Evet, yaşasın, çikolata dökülüyor. Bu tam olarak hayal ettiğim şeydi. İnanılmaz bir tat, duramıyorum. Tüm iyiliklerin bu kadar çabuk bitmesi üzücü. Kendini görmeliydin Suzy. Yıkanman gerekiyor. Vay canına, üzerimde bir sürü çikolata var. Hepsini yiyebilirim. Ne yapıyorsun? Bu hiç hoş değil. Umurumda değil. Önemli olan benim için lezzetli olmasın. Tamam, burnuma ulaşamıyorum. İşte böyle daha iyi. Bravo Suzy. Şişeyi tamamen unutmuşum. Onu da yiyebilirim çünkü o çikolatadan yapılmış. Tabii ya, bu çok lezzetli. Bitene kadar durmayacağım.
Ya bana da en azından bir parça bırak, denemek istiyorum. Ağzım sulandı. Ne istiyorsun? İsteme bile. Bu numara benimle geçmeyecek. Ama biz arkadaşız. Neyse ki kendi kolam var. Sanırım benimle paylaşabilirsin. Haklısın, neden olmasın? Bak içinde ne var? Ne? Nerede? İşte burada aptal şey. Seni kandırdım Suzy ama sen inandın. Bu haksızlık. Bunu yapamazsın. Bunu böyle bırakacağımı mı sanıyorsun? Hiç de bile. Bakalım bende ne var? Mentos var. Bence bu çok yararlı. Hepimiz onu kolaya koyarsak ne olacağını biliyoruz. Vay canına, bak orada ne var? Önemli olan dikkatini dağıtma. Benim önemli bir işim var. İşte bu kadar, bitti. Hiçbir şey göremedim Suzy. Ah, neler oluyor? Kola neden yüzüme çakıyor? Ah, hayır. Durum kontrolden çıktı. Devam ediyoruz. Seve seve. Gözlerime inanmıyorum. Bu acı biber. Ben de bunu beklemiyordum. Sen başla. Hayır, sen başla. Bu sefer senin tadına bakmalısın. Hayır, ben istemiyorum. Sen ye. Tamam, öyle ısrar ediyorsan o zaman ben olacağım. Vay canına. Ne hoş bir tadı var. Bu çikolata. Çok şanslıyım. Boşuna denemeyi istemedim. Bir saniye. Yani bende gerçek biber var mı? Olamaz. Keşke seninle paylaşabilemem. Çok küçük bir porsiyon. İşte son dilim. Evet, bu çok lezzetliydi. Şimdi senin sıran. Ama ben korkuyorum. Acıdan nefret ediyorum. Biberini neden bana attın? Sadece seni biraz korkutmak istemiştim. Ben zaten korkuyorum. Bana bunu yemeye zorlama. Acıma konusunda baskı yapmayı bırak. Hadi, hadi ama. Haklısın, bu işi çabucak bitirsek iyi olur. Bana şans dile. Vay be, hiç de acı değil. Hoşlandım bile. Hazır. Dikkatli ol, tam alnımdan vurdun. Aa, hayır, kendimi acı hissediyorum. Ah, görünüşe göre birileri sonuca varmak için acele etmiş. Bence biraz daha ateş eklemeliyiz. Al, iç şunu. Teşekkürler. Şu an suya ihtiyacım var. Ah hayır, bu Tabasco. Yine beni kandırdın. Yardım edin. Uzaya uçuyorum. Vay canına, burası çok güzel. Ama kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ah, iyi uçuşlar Suzy. Olamaz. Şimdi düşeceğim. Kurtarın. Ah, beni yine düşürdün. Üzgünüm, kazara oldu.